Abonelerden gelen izlenme süresiyle abone olmayan kullanıcılar arasında çok büyük uçurum var. Bakın son 28 günde abone olmayan kullanıcılar %86.1, abone olan kullanıcılar %13.9 ya. Yazıktır, günahtır. O kadar izliyorsunuz, bari abone olun ya. Kia Picanto Feel 1.0 64 PS yarı otomatik 261.900 TL. Live 1.0 64 PS yarı otomatik 263.900 TL. Cool 1.0 67 PS yarı otomatik 266.900 TL. Kia Stonic Cool 1.2 84 PS manuel 315.900 TL. Cool 1.4 100 PS otomatik 331.900 TL. Cool 1.0 100 PS manuel 377.900 TL. Elegance 1.4 100 PS otomatik 402.900 TL. Kia Rio Hatchback Cool 1.2 84 PS manuel 289.900 TL. Cool 1.4 100 PS otomatik 311.900 TL. Cool 1.0 100 PS manuel 320.100 TL. Elegance Comfort 1.4 100 PS otomatik 368.400 TL. Prestige 1.4 100 PS otomatik 387.300 TL arkadaşlar. Şöyle ki abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.